Hocam hemen ilk sorumla başlamak istiyorum.
Evet.
Sizin özel ilgi alanınıza giren soru efendim. Kuantum düşünce tekniği tam olarak nedir? Yani ben vatandaş Ebru olarak böyle bir söz, böyle bir laf duyduğum zaman ne anlamalıyım?
Hı hı. Şimdi aslında düşüncenin kendisi zaten kuantumsal bir olay. Yani kuantumsal olay ne demek? Düşünce gözle görülen bir kavram, bir enerji değil ama bir enerji daha doğrusu. Gözle görülen bir şey değil. Fakat etkin bir enerji. Bu etkinliği yine gözle gördüğümüz dünyada gerçekleştirmediği için düşüncemiz, birçok insan düşüncesinin hayatına etkili olduğunu fark edemiyor. Bu yüzden fark edemiyor. Oysa mesela böyle bir araç bulunsa, cihaz bulunsa ki mesela ne düşünüyorsanız o cihazda onu görsek falan. O zaman sonra o gördüğümüz kafanızın üstündeki o resmin hayatımızda bir ay, iki ay sonra nasıl aynen böyle o resimde ne varsa bunun gerçek olduğunu görsek bir sorun kalmayacak. Şu anda şimdilik öyle bir şey yok. Fakat hayatın kendisi sanki işte o cihaz ve ekran gibi iş görüyor. Hayatta olup biten şeylere bakarak da neyi düşünmüş olduğunuzu anlayabilirsiniz. Çünkü onlar sonuçlar. Kuantum düşünce de bu durumda şey oluyor. Hayatımızda sonuçları yaratan, olayları şekillendiren düşünce tarzı. Yani güçlü ve etkin düşünme tarzı oluyor. Genellikle insanlar çelişkili düşünürler. Mesela bir yandan mutlu olmaya çalışır ya da başarılı olmaya çalışırken beyninin bir parçası, özellikle üst bölümü, alt bölümü yani ilkel kısmı da başarıyı negatif algıladığı için engel olmaya çalışır size. Genellikle beynin ilkel kısmı üst kısmına galebe çalar, yener onu. Yani siz ne kadar mutluluk ve başarı için çalışsanız alt kısım sonunda sizi mindere tuşa getirecektir.
Bir şekilde bizi sürekli demoralize eder o tarafımız, öyle mi?
Evet, ne bileyim kendi ayağınıza çelme atarsınız. Yani ne bileyim evlenirsiniz. Bir hanım bana şunu söylemişti. Kocası onu aldatmış. Biraz sohbet edince ele verdi düşüncesini. Ona sürekli şey diyormuş. Ya sen daha iyilerine layıksın. Sen daha iyilerine layıksın. Düşünsene bir yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl bunu söylüyor. Şimdi adam ne yapıyor o zaman? Ha, demek ki ben daha iyisine. Ne demek istiyor kadın? Ben iyi değilim demek istiyor. Neden? Çünkü kendi hakkındaki algısı, çocukken oluşmuş algısı iyi olmadığına dair. Fakat şimdi o kadına desen ya bak böyle söylüyorsun ama sonuçta kocanın seni aldatmasının sebebi kendini bu şekilde görmen desen çok algılamıyor. İkisi arasındaki ilişkiyi kuramıyor. Bunu bir tür kader olarak görüyor ya da kocasının kötülüğünü olarak görüyor. İşte 40'ından sonra azdı diyor falan. Erkekler böyledir, aldatır diyor. Klişe laflar var başkalarından öğrendiğimiz. Biliyorsunuz Hülya Avşar bile televizyona çıkıp işte erkek aldatır diyor. Ne? Annesinden öğrenmiş.
Hı hı.
Yani çünkü bizim kuantum düşünce bize verilen hazır şablonlar üzerinde düşünüp tartışarak bunlar doğru mu değil mi diye tartışıp doğrusunu kendi aklımızda tespit ettiğimiz düşünceyi yoğunlaştırdığımız zaman istediğimiz her şeyi elde edebiliriz. Mesela ben bir zamanlar kitap yazmayı düşünüyordum. Daha yazma fikri kafama gelir gelmez o ilkel beynim işte sen kim, kitap yazmak kim, kim okuyacak ki, yeni ne yazabilirsin, kuantum, sen fizikçi değilsin falan gibi bir sürü vesvese vardı kafamda. Sonra ben ona rağmen oturup yazmaya başladım. Şu anda 9. kitabımı yazdım.
Ne güzel, ne güzel.
Ama o ilk yazarken vesveseye, o negatif söylemlere kulak assaydım ki asmak üzereydim neredeyse, yani vazgeçmek üzereydim. O çok böyle zorlu bir dönemdi.
Hı hı.
O zaman 9 tane kitabım olmayacaktı. 9 tane kitabım, hani 9 doğurdu derler ya.
Hı hı.
9 tane kitabım olmasaydı bu fikirlerimi insanlarla paylaşamayacaktım. Paylaşamasaydım da yolda beni bazen görüyorlar havaalanında, orada burada. Ya hocam diyor, size sadece teşekkür etmek istiyorum. İşte sizin şu olumlamanızı okuduk. Hayatım değişti falan. Onlar olmayacaktı. Yani dolayısıyla öyle bir şey yapıyorsunuz ki hem insanlara faydalı oluyor hem sana. Fakat işte o beyindeki fikirleri hiç yargılamadan, tartışmadan kabul ediyoruz. Genellikle anne babamızın fikirlerini kabul ediyoruz. Ondan şey oluyor, hayatımızda sorun oluyor.
Bir öğreti oluyor bize ve o da bizi ister istemez tüm hayatımız boyunca takip ediyor, değil mi hocam?
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani hep önce ne olmuşsa sonra ne, aynı şey oluyor. Anne çocuğuna, o torununa, işte onun anneannesi de, yani hep böyle bir silsile düşünce devam ediyor. Halbuki bu kırılabilir. Nasıl kırarsın? Üzerinde düşünerek ne derece doğru diye tartışarak kendi içinde. İşte böyle bir örnek vardı, her yerde anlatırım. Kadınları daha çok ilgilendirdiği için. İşte annesi böyle sizin gibi yemek yaparken falan çocuk da oynuyor.
Hı hı.
Diyor ki evladım diyor, insanın başına ne gelirse evladım diyor, hep diyor en yakınlarından gelir falan diyor. Böyle bir hikaye anlatıyor falan. Şimdi böyle hikaye arasına yedirilmiş inanç cümleleri çok etkili olur.
Hı hı.
Çünkü sen onu anlamazsın. O çocuğun bilinçaltına ekilmiş oluyor. Ve kadıncağız geldi, dedi ki benim dedi kocam en yakın arkadaşımla anlaşmışlar. Evi terk etti gitti dedi falan dedi.
Hı hı.
Sonra dedi ki hep böyle oldu ama dedi. Zaten öyle olur. Çünkü o bir inanç ya, hep tekrar eder. Bir konuştuk, şey yaptık biraz. Ben onu çocukluğunu falan anlattım. Annesi hep böyle söylermiş. İnsanın başına ne gelirse en yakından gelir. İşte öyle olduğu için mi ona inanıyor? Ona inandığı için mi öyle oluyor? Tabii ki inandığı için öyle oluyor.
Çünkü otomatikman bu tarz şeyleri kendine çekiyor, değil mi?
Halbuki kendimize çekiyor. Şimdi bu kendine çekme gücü insanın İnsanın o kadar farkında değil ki kendi gücümüzün. Yani ben nasıl düşündüğüm bir şeyi hayatıma ben de böyle bu kadar büyük bir mıknatıs mı var diye düşünüyoruz. Evet var. O zaman iyi şeyleri düşünelim. Olmasını istediğimiz şeyleri düşünelim. İstemediğimiz şeyleri. Ya kocam beni aldatırsa. O zaman ne yapmış oluyorsun? Onu çekmeye başlıyorsun hayatına. Yani ya sınavda işte soruyu unutursan. O zaman unutuyorsun. Bırakacaksın. Sınav bitmiş. Sen soruların hepsini veyahut da yanıtların, bildiğin yanıtların hepsini düzgün cevap vermişsin. Üniversiteye girişinde, hatta üniversiteden mezun olurken kendini gör. O zaman bilinçaltı bu ara süreçleri senin için tamamlamaya başlıyor. Ya kocam beni aldatırsa yerine kocanla birlikte bir yerde yemek yediğini, dans ettiğini, güzel bir seyahate çıktığınızı, birlikte bir televizyon filmini ya da sinema filmini izlediğinizi, mutlu olduğunuzu hayal et. Yani olmasını istemediğin şeyi değil, istediğin şeyi hayal et. Çünkü insanın gözü, nazarı çok enteresandır. Tabii nazar dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Bakış. Baktığımız şeye hangi niyetle bakıyorsak biz onu öyle yapıyoruz.
Öyle görüyoruz, öyle algılıyoruz ve o da bize öyle geri bakıyor, değil mi?
Öyle yapıyoruz.
Düşündüğümüz şey.
Geri bakması bir yana, bakın ben size şimdi öyle yapıyoruz dedim ben.
<laughs>
Bu çok önemli bir şey. Bir tanıdığım, ben çok otomatiğe taktım, hızlı mı gidiyorum?
Yo hayır, gayet güzel hocam.
<laughs> Bir tanıdığım öyle yapıyoruz deyince ona bir örnek olsun diye anlattım.
Ağzınıza sağlık.
Şimdi bir tanıdığım İzmir'de, Urla'da bir yazlığı vardı. Gittik onu ziyaret ettik. İşte eğitim yapıyorduk o zaman. O şekilde. Bir arka bahçede bir muz ağacı ekmiş. Ekmeğe niyet etmiş. Komşular demişler ya bu burada muz olmaz falan. Ektim diyor. Sonra ondan sonra bakmışlar muz oldu, bir de tuttu yani. Tutar ama demişler meyve vermez. Bir süre sonra meyve de vermiş. Demişler ki meyve verir, tadı iyi olmaz. Tadı da iyi olmuş. Adamlar çıldırmışlar. Ya ne yapıyorsun sen? Sonra gitmiş Ege Üniversitesi'nden işte o bölümdeki şeyler, öğrenciler, asistanlar, doktorlar falan geliyorlar, bakıyorlar toprağını suyu. Ya demiş bırakın toprağını, suyunu, muyunu. Ben demiş onunla konuşuyorum. Şöyle bir bakmış şey üniversiteden gelen. Nasıl yani? Muzla konuşulur mu? Şimdi ne yaptı? Muzu bile orada iyi kök salacağını, büyüyeceğini, meyve vereceğini ve bu meyvenin tatlı olacağını varsaydı ve öyle oldu.
Ve sonucu da aldı diyorsunuz hocam.
Şimdi bu çok üstün bir şey. Yani bu bahsettiğimiz güç insana has bir şey.
Vallahi inanılmaz. Çünkü Her ne kadar kağıt üstünde işte sen istediğin şeyi çekersin mümkün olmasa bile bilimsel olarak bu kanıtlanmış. Onun için hani eskiler boşuna dememiş değil mi? Korktuğun şey başına gelir diye.
Aynen öyle.
Değil mi? Katılıyorsunuz hocam.
Halk tabii tabii.
İşte deriz ki ay eyvah işte ailemdeki herkesin saçı dökülüyor, benim de dökülecek mi?
Aynen öyle.
İşte ailemde kilo sorunu var veya işte şeker hastalığı var, kesin bende de çıkacak.
Hı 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 hı.
Veya bunun gibi değil mi?
İşte ön tekerlek nereye giderse arka tekerlek.
Aynen hep bu düşüncelerle
Bakıyorsun anne işte boşanmış bir süre sonra kız da aynı kaderi yaşıyor.
bu da benim başıma gelecek diyorsunuz.
Sonra şöyle diyor. Tabii yine böyle yemek yaparken kızım diyor yani ön tekerlek nereye giderse diyor falan böyle arka tekerlek de oraya gider <laughs> diyor. Beynine işliyor onu yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Ve kız annesinin kaderini takip etmesi gerektiğini düşünüyor. Şart değil. Yani biz hiçbir şey yapmaya mecbur değiliz.
Peki o zaman hemen hazır Burcu da buradayken ondan bir örnek vermek istiyorum. Tabii ki ben Burcu gibi güzel yemek asla yapamam. Öyle bir iddiam da yok. Ama yine de iyi bir şeyler yapmak istiyorum. Ben bu tava böreğini yaparken neye dikkat edeyim hocam? Malzemeleri aynı koydum. Kendi mutfağımda bu böreği denemek istiyorum. Nasıl başlayayım işe?
Ne açıdan? Onu anlamadım.
Yani ben de hani Burcu kadar lezzetli olmasa bile güzel bir börek yapmak istiyorum.
Ha, yapmak istiyorsun. Şimdi yemek ya da başka herhangi bir şey, onu yapmayı çok istemeniz gerekiyor. Gerçekten istemeniz gerekiyor. Bir insan bir şey yapmayı neden ister biliyor musunuz? Sonucunda elde edeceği şey onun için önemlidir. Motivasyon dediğimiz şey o. Eğer sonuç senin için bir değer ifade etmiyorsa yapmak istemez. İstemeyince öğrenmez. Yapsan bile kerhen yaparsın. O eline yapışır yani.
Hı hı.
Tatsız tuzsuz bir şey olur. Sen aynı malzemeleri koyarsın işte soğanı, tuzu, yağ vesaire. Tarife göre yaparsın.
Hı hı.
Fakat seninki olmaz. Neden? Orada işin içinde başka enerjiler dahil oluyor. Bazı insanların yaptığı yemekler çok tatlı olur. Neden biliyor musunuz? Sevgiyle yapıyor. Sevgiyle yapınca bizim ellerimizden çıkan böyle enerji şeyleri vardır. Kirlian fotoğrafları bunu gösterir.
Hı hı.
Gözle görülmeyen Kirlian fotoğrafında görülen o enerji eğer çok akışkan, daha güçlü ve parlaksa yemek de iyi olur. Peki o enerjiyi parlak yapan şey ne biliyor musunuz?
Ne güzel.
Bir kere hayatınızdan memnun olacaksınız. Kendinizden memnun olacaksınız. O anda yaptığınız işi çok seveceksiniz. O zaman enerji akmaya başlıyor. Ve şifacılar da var biliyorsunuz.
Hı.
Mesela dokunuyor, başım ağrıyor diyorsun, boynum ağrıyor, dokunuyor, geçiyor. Öbürü dokunuyor, geçmiyor. Çünkü enerjisi çok şey. Bunun fotoğrafları var. Yani her yerde girin şeye, internete, Kirlian fotoğrafı basın tuşa göreceksiniz. Yani bizim çünkü ellerimizden özellikle bütün vücudumuzdan enerji çıkıyor.
Değil mi? Onun için hani boşuna halk arasında demezler işte şu kişinin eli çok iyidir. Hani bir dokunur tüm ağrılar geçer.
Evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Çok doğru.
Mesela derler işte senin elinden bir su içeyim derler.
Hı hı.
Neden? Çünkü uğurlu suyu taşırken elimizi böyle tutuyoruz ya.
Senin elin uğurludur derler. Hı hı.
Bakın su camın içindeki su Bizim elimizden çıkan enerjinin frekansı, pardon, niyet olarak suya aktarılır. Su çünkü bilgi tutucu bir malzemedir. Su dünyanın en ilginç malzemesidir. İnsanın da %70'i 80'i su.
Kesinlikle onun için de başına demezler. Hani nasıl bazıları çiçekler alır, bazısı çiçeği diker, o çiçek böyle artık orada bir coşar bir coşar, bazısı da her şeyi koyar içine ama yine de o çiçek çürür.
Aynen öyle.
Demek ki dediğiniz gibi her şey insanın içindeki o güzellikle yapmasıyla ilgili.
Bazı insan niyetiyle, evet, pozitif uyumuyla, yani kendinle, hayatla ve başkalarıyla uyum içinde kavgalı olmayacaksın. Kavgalı oluş neden biliyor musunuz? Sürekli karşı geliyorsunuz, direnç gösteriyorsunuz. Diyorsunuz o öyle değil, böyle olmadı. O bana bunu yaptı, şu bana bunu etti deyince daha sabah evden çıkıyorsun, merdivenden tökezlenip bileğini incitiyorsun. Arabanı çarpıyorsun. Buluşacağın kişiyle buluşamıyorsun. Bir sürü aksilik oluyor. Onu yaratan sensin. Çünkü pozitif başlamıyorsun hayata. Kavgalı başlıyorsun. Diyor ki mesela benim öyle hiç kimseyle kavgam yok diyor falan. Bakıyorsun ama suratından yansıyor.
Hı hı.
Kendinle uyum içinde olacaksın, barış içinde olacaksın. Kendini seveceksin. O çok önemli.
Değil mi? Her şeyin sırrı orada.
Maalesef insanların çoğu kendini sevmiyor. Çok eleştiriyorlar. Çünkü küçükken çok eleştirilmişler. Her konuda eleştirilmişler. Bir eve bir tane mikrofon ve kamera koyun. Bir çocuk bir hafta boyunca kaç tane eleştirici kelime duyuyor? Bunu işitseniz şoka gelirsiniz, şoka uğrarsınız. Bir su bile laftan anlıyor bir çocuğa sen sürekli salak, aptal, onu üstünü topla, ödevini yap, bilmem ne, onu da mı yapmadın, işte sen yemeğini yemiyorsun gibi 500 tane negatif şey yükleniyor çocuk. Bir haftada.
Kesinlikle hocam, çok katılıyorum. Çünkü ben eskiden tabii çocuktum, çok algılayamazdım ama şimdi sizin de dediklerinizle bağdaştırdığım bir konu var. O da rahmetli anneannemin kayınvalidesi zamanında anneanneciğimi hep uyarmış. Niye? Çünkü anneannem işte kapıyı çok sert kapatırmış. O da demiş ki kızım demiş bak yapma, onun da bir canı var, onun da bir dili var.
Hı hı. Wow, çok güzel.
Ve o beni o kadar etkiledi ki şimdi artık en ufak şeyde, yani bir çatalı bıçağı bir tabağı bile koyarken böyle mümkünse yavaş ve böyle hassas koymaya çalışıyorum.
Doğru.
Hepsinin onların da bir kendine özgü bir dili olduğunu düşünüyorum.
Şöyle bir eşyaya nasıl davrandığınız sizin kişiliğinizi, karakterinizi yansıtıyor aslında. Ve aslında siz bir eşyaya nasıl davranıyorsanız, kötü ve sertse eğer, hayat da size aynı şekilde davranıyor.
Aynen, her şey bir dönüşüm.
O bir ölçü aslında. Mesela kapıyı böyle hart diye çarpıyorsan demek ki bir öfken var.
Hı hı.
Öfke gönderiyorsun evrene, o da sana öfkeleneceğin kişi ve durumları geri gönderiyor.
Öfke olarak değil mi? Bir negatif bir enerji oluyor o odada, o ortamda, o atmosferde.
O bir ölçü. Aynen.